Merhaba. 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 Daha gelecek var mı?
Yok, başlayabiliriz.
İyi. Arkadaşlar, hepimizin zararına çalışan türedi bir çete var. İlyas ve Recep isimli iki kardeş, etrafına topladıkları bir yığın adamla baskın verip zarara sokuyorlar. Bu, bizler için önemli ve tehlikeli bir durumdur. Bir de hepimizi sülük gibi emen Haraççı Kadir var. Bence en büyük tehlike budur. Bileği kuvvetli, silahı şaşmaz, korkusuz bir heriftir. Kadir'e karşı artık birleşmenin zamanı gelmiştir. El birliğiyle düşmanlar ortadan kaldırılacaktır. Şimdi ilk işimiz Haraççı Kadir'i yok etmek. Arkasından İlyas'la Recep kardeşler. Sonra da Çolak Cemil. Kadir'i ortadan kaldırmak için bir tek çıkar yol var. Hepimizin tanıdığı Osman'ı Kadir'in üstüne salmak. Biz de bu suretle işe karışmadan o itten yakamızı kurtarmış oluruz. Bu iş için de Osman'a büyük para vermek lazım. Verir misiniz bu parayı arkadaşlar?
Kabul.
Kabul mü? Peki, ben de o zaman Osman'la konuşurum.
Gidiyor musun?
Ha.
Kanlı, o gömlekle gitme. Bunu almıştım sana.
Hepsi senin. Gör bu işi Osman, Kadir'in işini bitir. Bu kadar paraya değil Kadir, elli adam vurulur. Birleştik biz Osman, sırtında koca bir ordu olacak.
Hı. Nasılsın Melek?
İyiyim Kadir abi, özlemiştim seni.
Hı. Meleği iyi gördüm.
Kafi değil mi komiserim? İki yerde çıkarılan ceset aynı şeyi gösteriyor.
Suçüstü yakalamak en kuvvetli delildir. Toplantı yaptılar, birleştiler ve birbirlerine savaş açtılar. İçlerinde on arkadaşımız var demiştim. Her şeyi biliyoruz. Hepsini yakalamak bir gün meselesi.
Rafet evde mi?
Evde.
Ne istiyorsun?
Dükkanda bulamadım seni, hazır mı?
Bundan böyle haracın kesik Kadir.
Adam olmaya başladın Rafet. Lakin ben alırım.
Zorla mı?
Ya iyilikle ya zorla alırım.
Delikanlı! Ben varken bu kapıdan haraç alamazsın. Bilmiş ol.
İhtiyar, bir daha karşıma çıkma, bağışlamam. Sana gelince Rafet, zam geldi. Bundan böyle iki misli. Yarın geleceğim, hazır et parayı.
Sağlam delikanlı.
Fatma,
Geldin. Geleceğini ümit etmiyordum.
sana elbise aldım.
Bir sıkıntın var senin. Konuşursan rahatlarsın. Derdini demeyen derman bulamazmış. Kaçıyor musun benden?
Kaçmam senden değil Fatma. Kendimden kaçıyorum ben.
Niye Kadir?
Babamı tanımadım hiç. Anam da yoktu, ölmüş ikisi de. Yetimhanelerde, şurada burada büyüdüm, yetiştim ben. Asıl adımı bile bilmiyorum. Kadir dediler, Kadir oldu ismim. Yetimhanede okula başlıyordum. Uydurma isimlerle nüfus kağıdı verdiler. Akrabam, hısmım yoktu ziyaret edecek.
Bir oyuncak tabancaya sahip olmak için arkadaşımı yaraladım makasla. Sonra da korkup kaçtım.
Sonra?
Sonra köprü altında, sular dibinde yattım. Barın birinde süpürgeci, bulaşıkçı oldum. Ömür uzun, yaşamaksa zor. Delikanlıydım. Silah tutuşturdular elime. Vur dediler vurdum, kır dediler kırdım. Doğru yolu gösterenim olmayınca, haraç alan, para karşılığında adam vuran biri olmuştum. Ama haksız yere can yakmadım. Yardım ettim. Zorum kanunsuz kazanan, kazandığıyla kanunsuz yaşayanlarlaydı. İnsan çocukluğunu yaşamalı. Ben bilye yuvarlamadım, top peşinde koşamadım. Bir çarktır kanadında yuvarlandım durdum. Yuvarlanan, sürüklenen yalnız bir adam. Susan bir adam.
Abi! Kadir değil mi bu?
Evet, ta kendisi.
İnip takip edelim.
<laughs> Ben de seni arıyordum Kadir abi. İyi ki geldin.
Hayrola, ne var?
Üç kişi Meleğin kolunu kırmış. Bütün adamlar sana karşı birleştiler. Yanındayım Kadir abi. Kafalarını kırmalıyım onların.
Senin bakacak bir ablanla Melek var. Bir de yuva kuracağın nişanlın. Bu dava benim davam, benim meselem. Sen karışma.
Güzel. Dediğim şekilde hareket edeceksiniz. Kız çok işimize yarayacak. Kadir'e öyle bir oyun oynayacağız ki dünyasını şaşıracak. Hadi göreyim sizi. Hazır değil Kadir. Vermem dedim de.
Yokuşa sürdün Rafet, olmadı.
Bileğinde silahın da zorlu delikanlı. Ama her zaman beni böyle avlayamazsın. Gecikmem. Şimdi sen de dikkatli ol. Ben hayatta yenilmedim. Bunu yanına bırakmam.
Halep oradaysa arşın burada ihtiyar.